Evet, herkese Yengeç Display'den merhaba. Bugün size zigzag broşürlüğümüzü tanıtacağım. Katılmış olduğunuz fuarlarda, organizasyonlarda yanınızda taşıyabileceğiniz, hatta yurt dışı fuarlarına dahi kullanabileceğiniz müthiş bir kolay kurulum standı. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle bir kutusu var. Kargolamalarda kırılma olmasın diye kutusunun üstüne şöyle bir de kırılır işareti koyduk. Bu şekilde açıyoruz. Kutumuz da böyle. Ortalama kırka kırk bir kutusu var. Şöyle hemen açılımını göstereyim. Evet, kutumuzu açıyoruz. Kutumuzu açtıktan sonra evet, standımız böyle. Evet, şu kutuyu şöyle koyalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kendisine özel bir çantası var arkadaşlar. Çanta Interpex'ten oluşuyor. Çift fermuarlı. Hemen açıyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle çantayı tuttunuz. Fuara katılacaksınız veya bir organizasyonunuz var vesaire. Tuttunuz böyle yurt dışına dahi, hatta şehir dışına dahi her yere götürebileceğiniz müthiş bir çanta ve stand. Şimdi şurada fermuar var. Fermuarından açıyorum. Şöyle. Evet. <clears throat> Evet. Bu şekilde. Açtıktan sonra evet. Çantayı da şöyle kenara koyalım. Burada paspatları var. Şöyle bir tanesini şöyle yapacağım. Standı yere koyduktan sonra sadece şu şekilde yukarı kaldırıyoruz. Şöyle tam göstereyim. Bu şekilde o yukarı kaldırdık. Sonrasında çevirdik. Evet, pat patını çıkarıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi standımız hazır. Broşürlerinizi bu şekilde içine diziyorsunuz arkadaşlar. Şöyle diyeyim. Şöyle. Şöyle plexi akrilikten oluşuyor. Altı da demir şey e, demir kasa. Görmüş olduğunuz gibi katılmış olduğunuz fuarlarda, organizasyonlarda rahatlıkla yanınıza yanınızda taşıyabileceğiniz bir ürün. Bunu açtıktan sonra şurada bir de küçük bir kilidi var. Şu kilidi şöyle çıt kapatıyoruz. Şöyle şöyle çıt kapattık. Böylece güvenliğini de almış olduk aşağı düşmesin diye. Ne olur ne olmaz. Bu şekilde bir ürün.
Yengeç Display bildiğiniz gibi e, yanınızda taşıyabileceğiniz kolay kurulum, kurulum standlarıyla sizlere hizmet vermekte. Yani bizim özelliğimiz e, organizasyonlarda ve fuarlarda hem sürekli kullanabileceğiniz hem de küçücük çantalara giren ürünler üretmek arkadaşlar. Evet. Yengeç Display herkese hayırlı işler diler.